Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
<clears throat>
Böyle sesimiz biraz kötü geliyorsa kusura bakmayın. <laughs> Evet, saat şu an yedi çeyrek geçiyor.
Sabah sabah.
Oy annem.
Oy dayanamam ben sana.
<laughs> Ee, biz saat altı gibi kalktık. Hemencecik hazırlandık. E, Mihroş'u falan da hazırladık. Şimdi Mihroş'un bir kontrolü var. Oraya gideceğiz.
Evet. Bu arada şu an dışarısı full sis.
Aynen, her yer sis şu an. Ee, böyle erken kalkmamızın sebebi randevu saatimiz yok. Ben hatta sorduğumda hani randevu alırken e, neden saat yok? <laughs> Dediler ki muhtemelen sabahtan akşama kadar sürebiliyor. O yüzden <laughs> çok yoğun oluyor.
Çok uzun süre bekleyebiliyorsunuz dediler.
E, bekleyebilirsiniz dediler. O yüzden biz de dedik ki biz en iyisi onlar randevuları açar açmaz oraya bir dalalım. <laughs> Ee, yoksa bütün gün beklemek iki çocuk da bizim için zor olur. İnşallah öyle bir sorun yaşamayız yani.
Ya ben önce ben girerim, bir bakarım. Sıra numarası vesaire varsa alırım.
Aynen. Sonra cümbür cemaat.
Ona göre aynen.
<laughs> Evet. E, böyle hızlıca halledersek iyi olur. Eymen Buğra'yı bir doktora götüresim de var ayrıyeten. Ee, onun için tabii farklı bir hastaneye gideceğiz. Evet. Birazcık böyle hafif burnu akıyor. Çok şey bir şey yok.
Aynen.
Ama hani en azından bir göz
Sen bizi sabote mi ediyorsun oğlum ya?
en azından bir gösterelim hani.
Göstersene bir
Eymen Buğra.
Boynu bükükler.
Tipe tipe. Oo, yakışıklı. Oo, ağız harekete bak. Evet, şimdi bu şekilde çocukların şimdi kontrolleri var. Ona gidiyoruz. Bugün kırkımız çıkıyor. Kırkımızı hastanelerde <laughs> çıkarıyoruz.
Evet.
Doktorlarda çıkarıyoruz.
Olsun.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Şimdi gidelim. Değil mi?
Evet.
C. <laughs> C. Ve C. <laughs> Evet arkadaşlar, biz geldik. Biraz şapkasını Eymen Buran şöyle biraz kaldırdım. <laughs> Yüzüne gelmiş. Aha, Burak da geliyor. Bur baba da geldi. Açalım bakalım. Heh. Evet.
Selamun aleyküm.
Senin koltuğuna hücum ettik.
Bu nedir ya? Ben nereye oturacağım ya?
<laughs> Dur alayım.
Sen onu al canım, ben bunu çekeyim.
Hoppala. Evet. Ne oldu?
Ee, şey yaptım.
Kayıt, kayıt etti.
Ee, heh, sıra numarası aldım. Saat sekiz buçukta başlayacakmış. Bir otuz dört dakikamız var. Ama sıramız iyi. Ee, üçüncü kişiyiz.
Ha, süper. Bunu resmen bizden önce de mi iki kişi?
Var var ya, bir gittim orası dolu full. Ama başka şeyler için de gelmişler. İşte kardiyoloji, nöroloji bilmem ne. Ya dedim herhalde çok bekleyeceğiz dedim. Sonra baktım abi dedim kaç kişi var benden önce? Dedi iki kişi var siz dedi.
Oh, oh Allah'ım.
Dedim oh ya Bak.
Evet. Ay anne.
Babam şifa olsun, çıkaralım mı şunu şimdilik? Araba sıcak.
Aynen, aynen sıcak dedi. Üst kısmını şey yapalım da.
Gel bakalım. Oy kurban olurum yaradan. Oy saçlara yavrum. Oy oy. Anne.
Tertemiz çıktı. <laughs> Eymen bura şöyle çantamda pompa vardı, onu verdim. Onu e, şimdi hani onunla oyalanıyor. Resmen konuşamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Saat şu anda iki. Düşünebiliyor musunuz? Sabah yedi kırk beşte buradaydık ve saat şu an iki ve biz hala buradayız. Muhtemelen iki saat falan daha sürer. Belki daha fazla, bilemiyorum. Ee, şöyle bir şey oldu. Muayenelerde falan Mihroş sakin ama testlerde ortalığı yıkıyor. Ben besliyorum, altını değiştiriyorum, işte sakinleştiriyorum, uyuyor. Orada test için e, sedir mi deniyor? Ona koyduğumuz an ortalığı yıkıyor hanımefendi. <laughs> İşte o test için de sakin olması lazım ama olmuyor. O yüzden böyle birkaç kez, üç dört kere böyle sakinleştirip işte şey yapıp öyle gittik. Hiçbir türlü sakin durmadı. E, o yüzden zaten öğlen araları geliyordu. Dediler ki işte hani biz bir araya girelim. Aradan sonra da tekrar gelin. Hem o sırada tekrar besleme, alt değiştir, gazını çıkar, uyusun falan filan bir sakinleşsin. Öyle bir alalım bir bakalım dediler. Öylelikle biz bir hemen çorba içtik. Çünkü ben hiçbir şekilde sabah hiçbir şey yemedim. Hemen burayı yedirmiştim. Poğaça moğaça falan hani güzelce ne yedi. O yönden rahattım ama kendim hiçbir şey. Zaten sabah erken saatte yemiyorum. Çok kötü oldum ben. <laughs> Gerçi hala kötüyüm. Başım ağrıyor, vücudum ağrıyor. İşte çorba falan içtim. Biraz kendime geldim. Burak dedi hepimiz cümbür cemaat yine girmeyelim. Zaten Eymen Buğra hani böyle mızmızlanmaya başladı artık yavrum, kaç saattir oradayız sonuçta. Ee, gerçi beklerken bir ara uyudu. Ee, ilk uykusunu <laughs> yaptı ama e, tabii ki çocuk da sıkıldı. Şimdi geldik, ben dedim ben Eymen Buğra'yla olayım. Bebek arabasında, çünkü sürekli oradan oraya gidiyoruz, oradan oraya gidiyoruz testler için. İşte e, bir şey alın diyorlar, üst katlara çıkıyoruz, iniyoruz falan filan. E, çok yorucu oluyor. Burak da o konuda daha şey olduğu için e, Burak dedi ben Mihroş'u halledeyim, sen Eymen Buğra'yı oyala. Böylelikle halledelim. Bakalım şimdi bir gidelim. İnşallah sonuçlar da iyi çıkarsa evimize geçeriz inşallah. Yani bir gün sürüyor dedikten sonra neden bir gün sürdüğünü anladım. <laughs> Gerçi e, Mihroş aslında sakin dursaydı sabah on gibi işlerimiz biterdi en geç. Ama maalesef sakin durmadı. Bunda da vardır bir hayır. Değil mi Eymen Buğra? Şöyle Eymen Buğra'yı da çekeyim. Ay teşekkür ederim.
Nasıl ilgisini çekiyor? He? Alacak mı? Bak, bak hadi. A- aldım. Alayım mı? Aldım. Al. Ay düştü. Yavrum benim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Ne oldu? Bu? <laughs> Bu mu? Ah. <laughs> Ay ya. Evet arkadaşlar, ben şimdi Burak'ı bekleyeceğim. O da gelsin. Ondan sonra size böyle gelişmelerden haberdar ederim. Evet, biz <laughs> buradayız. Ay, elim sürekli kameraya değiyor, kusura bakmayın. Evet, Eymen Burak burada böyle takılıyor. <laughs> Çıkardım onu sıkılmasın diye. Burak da e, Mihra Aksa da doktoru bekliyorlarmış. Doktorun gelmesini. Eymen Burak, ne oldu annem? Ne gördün orada? Bu. Bu. Ay, bu tip ne? Heh. Oy. Allah'ım ya. <laughs> Nasıl mutlu, nasıl mutlu. Böyle olması onu mutlu ediyor. Aha. Heh. Ne yapıyor? Vay yap, vay yap. Bu. Bu. Ba. Baba nerede Eymen Buğra? Aa. Beklemelere devam. Arkadaşlar biz çıktık. Saat altıya geliyor.
<laughs> Çıktık ki ne çıktık.
Saat altıya geliyor. Yani on bir saattir hastanedeyiz.
Vallahi.
Ben hatta randevu aldığımız gün saat yazmıyordu. Sabah yazıyordu randevu kağıdında.
Aynen.
Hatta demiştim ki ya niye sabah yazdınız, hani tam ta- şey vermediniz? Ya bütün gün sürebilir dedi bana. Biz de erken gidelim belki sürmez dedik. Tamam annem. Tamam kızım benim. Oy, bir yerde duralım da bakalım hemen.
Canım benim. Aha.
Ondan sonra işte sonuç <laughs> bütün gün sürdü.
Vallahi benim böyle beklemiyordum ya.
Evet. Çok da erken uyanmıştık.
Ay.
Hemen şurada bir yerde durak.
Dur şimdi gidince susar belki.
Aynen. Bu arada sonuçlarımızı daha göremedik. Şurada ne var bilmiyorum ama artık boş verin. E, sonuçlarımızı yarın öğreneceğiz. E, çünkü şu, saat şu an altıya geldi.
Evet.
E, sonuçlara bakılması, bakması gereken doktorlar yoktu. O yüzden e, bize dediler ki yarın öğreniriz inşallah sonuçları, son durumu falan filan. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet.
Yarını bekleyeceğiz böylelikle.
Ama bayağı işlem yapıldı bugün ya.
Yani bayağı bakıldı, edildi.
Dedim anam benim de kanımı alın.
<laughs> Benim de ben bir fenayım.
Bana da bakın.
Evet. Yani aslında niyetimiz böyle erkenden hallederiz, eve gideriz falan filan da ama nasip.
Hatta biz Eymen, Eymen burayla tıraş oluruz diyordum.
Aynen.
Vallahi bir yemeğe gideriz diyordum.
<laughs> Neyse, bir şey olmaz.
Hayırlısı Allah'tan.
Hayırlısı Allah'tan. Ee, şimdi eve gideceğiz. Bu arada arkadaşlar bir Sefamerve alışverişim gelmişti. Ben size onu böyle detaylı bir şekilde çektim.
Evet.
Ama e, bir türlü böyle videomda gösterememiştim. O yüzden şu an buraya koymak istiyorum.
Evet.
Çünkü şu an Kasım indirimleri var. Tam böyle zamanı. Onu buraya koyacağım. Ondan sonra biz tekrar devam ederiz.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Sefa Merve'den yapmış olduğum alışverişimi göstermek istiyorum. Benden uzun zamandır kalem etek linki <laughs> istiyorsunuz. Biliyorsunuz ki benim meşhur siyah kalem eteğim. Çok seviyorum. <laughs> Zamanında Sefa Merve'den almıştım. Sonra bir daha gelmedi. Sonra bir süre sonra tekrar oradan çok güzel siyah bir kalem etek buldum. Onun da stoklarını bitirdiniz. O da bir daha <laughs> gelmedi. Ve sonrasında dedim artık siyah siyah Beyza bir değişik renkte kalem etek al dedim. Böyle biraz farklı hani kombinler yaparken daha güzel olur diye düşündüm. O yüzden böyle biraz rengarenk kalem etekler aldım. Bu aslında benim ikinci siparişim. Ondan önce sırf kalem etek siparişi verdim birkaç tane denemek için. Çünkü hani size göstermeden önce bir bakmam lazım. Benim sevdiğim tarzda mı? Bazı kalem etekler var yukarı kayıyor. Hiçbir şekilde insan yürüyemiyor ya da böyle insanı rahatsız ediyor. E, o yüzden böyle hani kalem etek atar, ah, alırken biraz dikkat etmek gerekiyor. Neyse aldım. Çok memnun kaldım. E, o zaman sütlü kahve, bej, kiremit, haki rengini aldım. Böyle dört rengini almıştım. Ve e, şimdi diğer renklerini de aldım ki böyle değişik değişik kombinler yapayım. Bir de böyle birkaç farklı parça aldım böyle kalem eteğin üzerine bluzlar falan. Çünkü genelde hep böyle kaban tarzı alışveriş yapıyordum. Bu sefer böyle çok iyi oldu. Evet, şimdi şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bakın. Böyle e, bu arada alışverişimin hepsini aşağı linkini bırakacağım. Şöyle bir tane bluz aldım. Bu arada kenara da e, mankendi duruşunu sizinle paylaşacağım. Şöyle e, altı böyle birazcık üçgen gidiyor görüyorsunuz. Kalem etekli müthiş olur. Şöyle kumaşını da göstereyim size bu şekilde. Bu arada giyince hiçbir şekilde iç göstermiyor. Ben bunu çok çok beğendim. Bunları hep bir beden büyük aldım ki böyle salaş dursun. Çünkü altında kalem etek olacak. Böyle biraz salaş durması hoş olur. Sonrasında bu arada ben böyle biraz bu puantiyeli şeyleri <laughs> taktım. Çok güzeller. Ee, şöyle ikili bir takım buldum. Müthiş ya, bu kadar güzel beklemiyordum. Şöyle bakın, bir eteği var. Şöyle. Bu da çok güzel duruyor ve üstü. Aslında bu böyle bildiğiniz elbise gibi duruyor. Hani giyince tam böyle takım olduğu için. Ama tabii ki bu böyle bir ikili takım. Bu da üstü. Yani bunu şöyle düşünüyorsunuz. Çok güzel. Değişik değişik renkleri vardı. Ben böyle mavisini seçtim. Tabii yine çok zorlandım. Çünkü çok güzel <laughs> renkleri vardı. Ee, bu da bu şekilde. Yine yakından da göstereyim size. Bakın böyle. Çok hoş duruyor bence.
Bu da böyle bir takım oldu. Sonrasında biraz böyle değişik kesim olan gömlek ve bluzlara <laughs> takıntım oldu. E, bence çok tatlı duruyor öyle. Hani normal sapsade renklerde giysek bile ne, bence onlar güzel bir hava katıyor. Şöyle lacivert renginde, şu an kamerada belki biraz siyaha kaçık gözükebilir. Lacivert renginde şöyle kollarını göstereyim bu şekilde. Bir gömlek ve altı bu şekilde, bakın görüyor musunuz? Ee, bir tarafı uzun, bir tarafı şöyle daha kısa ön tarafta. Arka tarafı tabii ki uzun. Ve böyle bence yine çok hoş duran bir e, gömlek, bluz artık ne deniyorsa. Çok tatlı duruyor bu da böyle hani düşününce. Ondan sonra bu bluzdan direkt üç rengiydi sanırım, değil mi? Bakayım, üç rengini direkt aldım çünkü müthiş bir şey. Fiyatları bu arada çok güzel, e, indirimdeydi. Zaten şu an Kasım indirimleri var. Sefa Merve'den de takip edebilirsiniz. Bakın şöyle bir tane bluz. Bu şekilde. Şöyle ön detayları çok hoş duruyor. Bir de böyle parlak bir kumaştan olması gerçekten böyle nasıl diyeyim kombini çok daha güzel gösteriyor. Şöyle kol detayını göstereyim size. Bu şekilde. Bilmiyorum, bayıldım. Çok çok güzel ve dediğim gibi fiyatları çok çok uygundu. Şöyle bu rengini aldım. Sonra tabii ki benim vazgeçilmezim siyah aldım. Her şeyle kombinlenir yani siyah. O da bu şekilde bakın. Şöyle. Dediğim gibi üstleri hani bir ya da bazen iki beden büyük aldım ki böyle salaş salaş olsun. Belki kemer takarım, belki takmam altına. Genelde bu bluzlarda altına kalem etek e, giyiyorum ki böyle güzel bir duruş olsun, üst bol olsa da. Ya da mesela bunu böyle pileli bir etekle giyeceksem içine sokuyorum direkt. O da kurtarıyor yani. Ondan sonra e, başta görmüş olduğunuz o siyah bluz vardı ya, onun bir de şöyle haki yeşili. Bakın bu şekilde. Bu da çok güzel ya. Şöyle yakından yine göstereyim. Ya zaten mankende duruşunu falan da göreceksiniz. Bu arada ön detayında orayı atlamışım. Şöyle bir tane bağcık detayı var yani. Bu şekilde. Çok hoş duruyor. Yine bu bluzun şu hardal sarısını aldım. Bu renk muhteşem ya. Gerçekten muhteşem bir rengi var. Bu da yine böyle parlak parlak çok hoş duruyor. Şimdi gelelim son üç parçaya. Bunlar da zaten kalem eteklerim. Zaten söylemiştim. Diğer bütün renklerini ondan önceki siparişimde almıştım. Haki yeşili, kiremit rengi çok güzel. Sonrasında bej ve sütlü kahverengini aldım.
Ve o şekilde gerçekten çok güzeller. Renkleri güzel, duruşu güzel, yürümesi rahat. Ee, yine böyle değişik değişik e, aldım. Bu böyle taba renginde bir tane arkadaşlar. Bakın bu şekilde taba renginde. Sonra biraz değişiklik yapayım dedim. Ee, ve şöyle bordo rengini aldım. Şu an eteği tam göstermiyorum çünkü zaten gösterecek bir şey değil. Yani normal, sade, e, dümdüz bir etek. Yanda duruşunu da göreceksiniz. Bildiğiniz kalem etek yani. Bu şekilde bordo gerçekten e, bu da, o renk de çok güzel. Ve bu tamamen <laughs> farklı oldu. Böyle pembe aldım. Pembe bir etek. Bu da yine çok hoş duruyor. Evet, e, bu arada arka detaylarında şöyle rahat yürümeniz için şöyle bir bölme yapmışlar. Bakın hani böyle kapalı olup şey. Gerçekten rahat yürüyorsunuz. Yukarı kaymıyor. Duruşu hoş. Böyle dümdüz gidiyor zaten. Oğluşum da arkadan bir şeyler <laughs> yapıyor. Evet e, arkadaşlar benim alışverişim bu şekildeydi. Hepsini size aşağı linkini bırakacağım. Dediğim gibi zaten Kasım indirimleri var Sefa Merve'de. Oradan da bütün indirimlere ulaşabilirsiniz. Bence kaçırmayın. Hele ki kalem etekler gerçekten müthiş. Evet, dediğim gibi aşağı linkini ekledim.